Selamlar. Bu videoyu yapmak oldukça e, zor. İlk herhalde. Belki ondan bilemiyorum. Zamanla alışırım, gevşerim. Şu anda oldukça gergin bir vaziyette. Bu videonun kaydını yapmaya çalışıyorum. Umarım düzgünce derdimi anlatabilirim. Bir de e, çok uzun tutmamaya çalışacağım. Hemen şunu söyleyeyim. Bu e, şunu söylemek için daha doğrusu bu kaydı yapıyorum. Neden bu kanal? Basit. Çok basit. Bir, e, yaşlanıyorum. Yaşlanmaya karşı direnmek istiyorum. Bunda tek yolu öğrenmek. Öğrenmenin önemli yollarından bir tanesi de kendini onun içine atmak. Aynı yüzmeyi öğrenmek gibi. Bir yandan yeni iletişim kanallarını algılayabilmek ve onları öğrenmek istiyorum. Bir yandan teknolojiyi öğrenmek istiyorum. Bir yandan alan yazını öğrenmek istiyorum. Bir yandan sizleri ve neler olup bittiğini öğrenmek istiyorum. Bağımı devam ettirmek istiyorum. O nedenle e, bu kanalı yapmak istiyorum. Diğer bir yön, e, hem alan olarak hem üst başlık eğitim olarak e, bu tür kanalların ve iletişim yollarının hala çok sınırlı kullanıldığını görüyorum. Bu bana göre e, hatalı bir tavır. Hocalar çok fazla kafalarını e, odalarına gömmeye devam ediyorlar. Bu artık bizim için çok etkili bir etkili bir ulaşım yolu değil. Bundan vazgeçip alternatif yolları deniyor olmamız gerekiyor. Diğer bir e, konu olarak da bilmem, yani çok fazla bir şey yok. Umarım e, Necdet Karasu'yu Necdet Karasu olarak ve farklı yönleriyle, işte akademik yönüyle, bilmem neydi, ıvırdı zıvırdı, o yönleriyle tanımanız için de bir fırsat olur. Kendime ve e, yaşamı bir şekilde herhalde buradan paylaşıyor olacağım. Çok bilemiyorum. Şimdi e, hedefim şu, bir yıl boyunca en azından bu e, kanalı açık tutmak ve elimden geldiğince dinamik ve canlı sürdürmek. Bunun için ekstra becerileri öğreniyor olmam gerekecek ama yine de yapacağım. Neler e, yapacağım onu söyleyeyim. Bir e, yapacağım ya da canlı yayınlarım olur herhalde. Bireysel ya da biri bu akşam olacak olan gibi. Onun dışında kaydedilmiş röportajlar olur. Onları koyarım. Ee, onun dışında monologlarım olur. Onu koyarım. Ee, onun dışında neler yapacağım? İnsanlarla buluşacağım. Yani herhalde hedef bu. Ee, bunun üzerine odaklanacağım. Tekrar hoş geldiniz. Umarım birlikte görürüz.